Afganistan'da düşen ve üçü Türk vatandaşı olmak üzere kırk üç kişiyi taşıyan yolcu uçağı hala bulunamadı. Uçaktaki üç Türk'ten ikisi Uluslararası Yardım Kuruluşu İ H H adına bölgeye gitmişlerdi ve yardım gönüllüsü olarak çalışıyorlardı. Bahattin YILDIZ ve Faruk Aktaş kayıplar arasında.
Afganistan'da düşen yolcu uçağının enkazı hala bulunamadı. kırk üç kişinin bulunduğu Pamir Hava Yolları'na ait uçak, Kabil yakınlarındaki Salang geçidinde dağlık alana çakıldı. Afgan kurtarma ekipleri uçağın enkazı ve içindeki yolcuları bulmak için bölgede yirmi dört saattir arama yapıyor. Ancak bölgenin hem dağlık olması hem de dağların karla kaplı olması nedeniyle enkaza ulaşılamadı. Uçaktaki Afgan yolcuların aileleri de arama çalışmalarına katılıyor. Aileler yakınlarından umut kesmediklerini söyledi. Uçakta üç de Türk vatandaşı vardı. Uluslararası Yardım Kuruluşu İ H H adına bölgeye giden Bahattin YILDIZ ve Faruk Aktaş'la Mustafa Cebili de düşen uçağın yolcuları arasındaydı. elli dört yaşındaki Bahattin Yıldız'la otuz altı yaşındaki Faruk Aktaş yardım gönüllüsü olarak on iki Mayıs'ta Afganistan'a gitti. YILDIZ ve Aktaş, Kunduz bölgesindeki bir yetimhane kurmak için çalışma yapıyordu. İki yardım gönüllüsü bu amaçla Pamir Hava Yolları'na ait uçağa bindi.
Sola doğru yürü abi, sol.
Bahattin YILDIZ bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya geldi. Uzun süre gazete ve dergilerde yazarlık yaptı. Afgan işgalinde Rusya'ya karşı savaştı. Uluslararası Yardım Kuruluşu İ H H adına birçok savaş bölgesine giderek gönüllü olarak yardım faaliyetlerine katıldı. Afganistan'daki uçak kazasının ardından Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Açıklamada Türk askeri personelinin arama kurtarma faaliyetlerine destek verdiği belirtildi.